Yine ben, yine siz, sen, tatlışkom, erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. Bende aşk kartları varmış. Bazen unutuyorum, böyle masam dolu ama arkadaşım şimdi beni hatırlattı. Arkadaşım sen aşkı bekleyen, yeniden filizlenmeyi e, isteyen, e, bir türlü bulamayan ne yapman gerekir? Burada aşk kartları var. Bakalım sana önerisi nedir? Okey. Aa, çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyormuş. Dua ediyor musun arkadaşım? Hı? Ne istediğini evrene yolluyor musun? Pozitif bir şekilde. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayatında olsun. Her şeyin ve herkesin hayatında olsun diyor. Yardımı isterken inan, odaklan. Gülümse. Enerjini serbest bırak. Niyetini imgele. E, gerekirse resmini yap ve yazarak odana as. Nereye? Mesela yatak odasının arkasına, yatağını, yatak odasına gidip yatağına yattığın zaman odanın kapısını kapatıyor musun? Kapatıyorsan orada göreceğin ilk şey kalktığında kapıyı açarken budur. <coughs> Onu aramak istiyorsun. Ara. Bak. Gözünle değil, buranla. Ya gözün gönlün açık olsun. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder. Okey. O düzgün okudum herhalde. <laughs> Size önerisi bu. Tatlışkolar. Bekleyelim ve görelim. Çalışmak, çaba göstermek size bağlı. Okey. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın.